Ne bekliyoruz burada?
Var mısın? Neyine giriyoruz lan iddiaya?
Hmm.
Mezarcı abi e, kim kaybederse mezarcı abi arayacak ve sen dünyanın en iyi oyuncususun diyecek.
Tamam, kabul.
Hayda. Hayda.
Benim bir ghost karşıdan gelebilir mi?
Var ya.
Benim bir ghost karşıdan gelebilir mi lütfen?
İyi.
Yesu sen kullanırsın o zaman ya.
Bir şey diyeyim, ben şu an oturdum bu olayı izleyeceğim abi. Fa Niye kullanacağım?
Kullanırsın, kullanırsın. Basamıyoruz. Turbo basamıyoruz.
Ha, tamam ver abi.
Mezarcı abimiz dünyanın en iyi oyuncusu olmasa da en temiz kalpli oyuncusu olabilir.
<laughs> Olay var, bekle abi.
Ghostlar bir gelebilir mi ya şuradan?
Direkt abi Ghost'a vurduk en son ama.
Adam görmem bile yeterli bu arada. Belki yolunu değiştirdiler. Bakıyorum.
Belki oradan bot gelir. Sen beklemeye devam et, biz gidiyoruz.
Ha, şimdi Ozan abi gidecek, vuracak oraya. <laughs>
Arkadaşlar bu arada şey yayın dışı bir maç attık.
Lan oğlum.
Çok güzel bir maç çıktı da.
Adam adamlar gemiyle gidiyor. Alo.
Tara tara tara. Ben de o. Doldu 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 doldu.
Voy.
Balık var mı acaba?
Bir tane daha gitti. Oğlum ghostlar bak. Oradan değil buradan gelin dedim.
Barış abi, mezarcı abimi seri ara bakayım.
<laughs> Hayır ama ben gene haklıyım.
Ama o aslında sayılır da ya.
Evet ben gene.
Yok sayılmaz,
Adam adam
Adam yayını
köprü, hayır.
adam adam
ghostlayıp oradan geçiyor.
Hayır abi köprü dedi.
izlemiştir belki, o yüzden oradan gitmiştir bunu duyunca.
Hayır hayır. Köprü dedin ama Barış abi.
Bu ne lan?
Kaldı mı adam mı orada? Atladı sanki bir suya da.
O ne?
İki kişi atladı ya.
O ne?
Bir tanesini vurdun galiba.
Ka kaçabildim yani.
Hepsini vurdum.
Kimse kalmadıysa gidek ya. Boşuna durmayak. Kill lazım.
Biri yüzüyor ya.
Tamam bir şeyde bekleriz en fazla.
Bir dakika ya, kim haklı şu an? Kim haklı şu an? Bir dakika.
Ya.
Ben gerçekten tamam chat'e sormayacağım. Ozan ve Yesu'ya soruyorum. Benim sıkıntı yok oğlum. Ben mezarcı abi her gün bir defa günde arayıp.
Kanka bence mantık olarak yani sonuçta oradan bir adam geldiği için anladım, o bölgede vardı yani adam.
Ama köprüden geçmedi.
Bak.
Oğlum köprüden geçmişti mi var mı?
Bak bütün kalbim bütün bak bütün kalbim Fatih'in aramasını istiyor ama sonuç olarak adam oradan gelmedi abi.
Oğlum tamam da adam sonuçta var mıymış yok muymuş orada?
Abi chatte herkes Fatih diyor.
Fatih, Fatih oradan kimsenin gelmeyeceğini bekliyordu bu arada.
Hayır abi bak.
Tamam arıyorum.
Hani köprüsüydü, deniziydi değil yani.
Arıyorum. Ar arıyorum. Arıyorum.
Neyse neyse zaten Barış arasın.
Allah belanızı vermesin. Öf.
Sen şimdi sıkıntıya girme Fatih.
Bu adam alanı ölecek herhalde ya, ben gidiyorum alana.
İddia kaybettim Cihan.
Benim kont
Kaybettim kanka, ne oldu?
İddia kaybettim.
Sen de mi kaybettin?
Evet ben yapıyorum, iddiayı aramak için seni aradım. Sen dünyanın en iyi oyuncususun. Abimsin.
Zaten öyle oğlum. İddia neydi?
Tamam kanka. <laughs> İddia buydu işte. Ya Fatih arayacaktı ya ben arayacaktım. Ben kaybettim. Sen dünyanın en iyi oyuncususun.
Oğlum bu güzel bir şey sizin için.
Tabii ki. İşte oğlum o yüzden.
Yani
Tamam teşekkür et. Kapat işte.
bilerek kaybettiğini düşünüyorum. Çünkü içinden gelerek bunları söylüyorsun ama izleyici öyle bir şey söyleyemiyorsun.
Oğlum ben seni günde bir defa arayıp zaten dünyanın en iyi oyuncusu olduğunu söylemiyor muyum? Ananı avradını. Söylemiyor muyum?
Ne?
Oynuyorum abi.
Dünyanın en iyi oyuncusu olduğunu söylemiyor muyum?
Ay yakında adam var, yakında yakında.
Teşekkür ederim kanka, sen de dünyanın en iyi adamısın.
Sen seviyorum seni. Öpüyorum.
Eyvallah kanka, Allah'a emanet ol.
Bay bay. Soldan adam geldi. Soldan bir zombaydı beni.
Tamam.
Solda dibimizde yatıyor şurada. Şurada yatıyor hemen. Üstten ben bir adam vurdum.